Bu videoda 450 kilo ağırlığında tohumlanan Amerikan Holstein'ı, büyük Holstein'lar için bir yemleme planı verilmiştir ve yem harcaması hesaplanmıştır. 450 kilodan 676 kiloya kadar büyütülen düvelerin rasyonları 450 kilo için, 500 kilo için, 550 kilo için, 600 kilo için ve 650 kilo baskül ağırlıklarını dikkate alınarak hesaplanan rasyonlar burada gösterilmiştir. Bir hayvan için verilecek, bir öğünde verilecek yem miktarları şu kısımda gösterilmektedir. Yem harcamaları ise şu en alttaki kutuda gösterilmiştir. Bir hayvan için yaklaşık 1.1 ton saman, 5 ton mısır silajı, 85 kilo arpa, 598 kilo soya küspesi, tuz, mineral ve diğer vitamin harcamaları yapılmaktadır. Bir hayvanın, bir gebe düvenin buzağlayıncaya kadar, tohumlamadan buzağlama zamanına kadar yemlendiğinde yapılan yem harcaması yaklaşık 25.400 lira civarındadır. Rasyonlar görüldüğü gibi buğday samanı mısır silajına dayalı olarak hesaplanmıştır. <clears throat> Protein eksikliği ise soya küspesi kullanılarak karşılanmıştır. Eğer 20 baş düveyi, gebe düveyi tohumlamadan itibaren besleyecek olursak yapılan harcama, yem harcaması yaklaşık 508 bin lira civarındadır. 10 gebe düve için hesaplandığında 254 bin lira civarında bir harcama, yem harcaması yapılmaktadır. 5 düve için <clears throat> yapılan yem harcaması 127 bin lira civarındadır.